Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Alihan Limoncuoğlu karşımızda. A B yeni dönem başkanı Viktor Orban göreve geldiği gibi Ukrayna ve Rusya'yı ziyaret etti. Rusya ziyareti tepki topladı. A B yeni dönem dış politikasında bizleri neler bekliyor?
Şimdi tabii ki Viktor Orban'a baktığımız zaman Viktor Orban Avrupa Birliği üyelerinin hepsinin içindeki en Rusya'ya ve Avrasya Bloğu'na en yakın ülkenin e, hükümet başkanı. O yüzden de bu konuda e, aslında beni çok şaşırtmadı tabii ki ama Avrupa Birliği üye ülkelerin çok daha hoşuna gitmeyeceği bir gerçekti. Çünkü yasal olarak da e, bütün uluslararası yasalara göre de Rusya şu an Ukrayna'da işgalci konumunda ve yanı başındaki bir ülkenin e, işgal altında olan bir ülkeyi, işgal eden ülkeyi ziyarete gitmesi doğal olarak da Avrupa Birliği e, üye ülkeleri tarafından çok hoş karşılanmadı tabii ki. Bunun akabinde bu Doğu turunu bitirip e, Amerika ile görüşmeye gidecek Viktor Orban. Bu da şu, bunda da şöyle bir şey var. İşte her yere gidiyoruz. Soranlara da şöyle cevap veriyor. İşte bir, bir Üçüncü Dünya Savaşı çıkmasını engellemeye çalışıyoruz e, diye cevap veriyor. Herkesle görüşmemiz lazım filan diyor. Fakat tabii burada bir sembolik bir şey de var. Ben denge politikasından yanayım demek istiyor Viktor Orban. Zaten Avrupa Birliği içinde de biliyorsunuz Batı bloğunun içinde de Macaristan'ın yeri biraz sorunlu. Aynı şekilde NATO'nun içinde de biraz sorunlu. E, hatırlayacaksınızdır İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği meselesinde de Türkiye ile Macaristan biraz daha özellikle İsveç konusunda e, biraz daha ne diyelim temkinli yaklaşmışlardı. E, ve bunun da biz aslında bir yansımasını görüyoruz. Türkiye'de Macaristan'da dış politika olarak daha dengeli bir politika yürütülmesi gerektiğini savunuyorlar. E, ikisi de Rusya'nın işgalci olduğunu kabul ediyor tabii ki ama şunu da unutmamak lazım tabii ki Macaristan'ın bu olayda şöyle bir şeyi daha var. Ukrayna'nın en batısında bir bölge var. Ee, ve o bölge eskiden Macar toprağıydı yani. Birinci, Birinci Dünya Savaşı bitmeden evvel. Ve Macaristan da, da aynı nasıl Osmanlı par- parçalandıysa e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz tabii bir kısmını geri alabildik milli mücadeleyle. Macaristan'ın böyle bir şansı da olmadı. E, Macaristan paramparça edildi. Yani hem önce Avusturya Macaristan İmparatorluğu bölündü, sonra da Macaristan parçalandı ve o toprakların bir kısmı Romanya'ya giderken bir kısmı da Ukrayna'ya gitti. Veya şimdi Ukrayna olan e, yere gitti, öyle söyleyeyim, o zaman Sovyetler Birliği'ydi. Ve netice itibariyle de aslında şuna varıyoruz. Yani Macaristan'ın da Ukrayna'yla da bir takım alıp veremezlikleri var. O yüzden bu şeyde hem Viktor Orban'ın daha denge politikası yürütmek istemesi hem de Macaristan'ın hala Ukrayna'nın bir kısım toprağında aslında çok dillendirmese de gözünün olması aslında bunu çok da enteresan bir şekilde e, olmadığını bize gösteriyor. Netice itibariyle önümüze bakacak olursak da her ne kadar Macaristan dönem başkanı da olsa en nihayetinde diğer bütün ülkeler, e, Macaristan hariç hepsi, bunu net bir şekilde söyleyebiliriz, daha temkinli yaklaşacak Rusya'ya karşı. Ben o yüzden de e, ufak tefek sapmalar, kırılmalar olsa da genel manada Avrupa Birliği dış politikasının gene Batı eksenli, Amerika'ya, NATO'ya daha yakın bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.